Trabzonspor'un Fenerbahçe mücadelesine dört yıl sonra Cüneyt Çakır atandı. Türkiye'ye gösterdiği performansla sürekli tartışılıyor. Ancak Avrupa'da farklı bir çizgisi var. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, yani dört yıl sonra Cüneyt Çakır'ın bir Trabzonspor maçına verilmesi de bir ilginç, yani bir soru işareti. Niye dört yıl beklendi onu da bilmiyoruz tabii ama Fenerbahçe Trabzon maçında görülecek bu. Ee, şimdi Cüneyt Çakır tabii Avrupa'da özellikle Şampiyonlar Ligi maçlarındaki performansını çok beğenen biriyim ama Türkiye Ligi'nde, Süper Toto Ligi'nde maalesef performansı inişli çıkışlı, böyle duruma göre, nabza göre şerbet, şerbet veren bir yönetim tarzı var ki bu hoş değil. Ee, ben de zaten cumartesi günü gideceğim maça. Bizzat çıplak gözle takip edeceğim. Yani inşallah bir hata falan yapmaz diye düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor e, Şampiyonlar Ligi hedefi var. E, ligin boyu kısalsa da bir hakem olayına e, maruz kalmasını tabii ki istemiyoruz. Başakşehir maçında biliyorsunuz ve Galatasaray maçlarında Trabzonspor'un hakkı e, yenildi. Yani çok acayip bir şekilde yenildi ki e, Trabzonspor o maçlardan sonra şampiyonluktan da oldu bana göre. Şimdi e, Şampiyonlar Ligi şansı var. E, hatta ligi üçüncü bitirme durumu da var. Şimdi bunların önüne e, geçirmemesi gerekiyor. Cüneyt Çakır'ın adaletli bir maçı yönetip e, yönetirse e, Trabzonspor maçı zaten kazanır düşüncesindeyim. Çünkü Trabzonspor yedi yedi maçtır e, kazan e, kazanıyor ve çok da iyi bir performansı var. E, yirmi iki yıldır da rakibini Kadıköy'de mağlup edemiyor. E, bunu Galatasaray da yapıyor. Yani Galatasaray da yenemiyor, Trabzonspor da yenemiyor ama artık bir, bir yerden başlamak lazım diye düşünüyorum. E, Trabzonspor maçı kazanacak e, kazanacak bir e, havası var. E, çünkü futbolcular bayağı bilenmişler. Özellikle Trabzonspor altyapısından yetişen oyuncuların bir Fenerbahçe galibiyetiyle Trabzon'a dönmesi e, Trabzon altyapısını da coşturacaktır. Trabzonspor seyircisini de coşturacaktır. Yöneticileri de ayrıca bir hava verecektir diye düşünüyorum.